Yarsav Başkanı Sayın Yargıç e, Emine Ülker Tarhan'da. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. E, hocamdan aldığım örnek üzerine e, ben aslında e, metin üzerinden okuma yapmak istemiyordum. Fakat zamanın kısıtlı olduğunu e, gördüğüm için ve çok kısa sürede çok şey söylemek istediğim için metinden okuma düşünüyorum hocam izninizle.
Buyursunlar tabii.
Türk, Türk Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması ve Cumhuriyet devrimlerinin yaşatılması için onurlu katkısını ve mücadelesini hiç esirgemeyen, bugün gelinen koşullarda da esirgemeyecek olan Türk kadınının siz saygın temsilcilerinin ve onların destekçisi sayın erkek konuklarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Öncelikle saygılar sunuyorum. Bugün yaşadığımız ülkede ve zaman diliminde nasıl bir ülke düzeniyle karşı karşıyayız? Onunla ilgili benim aldığım notlar var. Bu notlara göre kadının en az üç çocuk sözü vererek evlenebileceği bir ülke düzeni. Ancak yakın bir tarihte bir adli vaka olarak izlediğimiz gibi doğan çocuk kız ise diri diri gömülme olasılığının da olduğu bir ülke düzeni. Kadının aynen bir engelli veya küçük bir çocuk gibi olduğu, yani hukukçu e, beyefendiler, hanımefendiler bilirler, sezgin olmadığı iması ile anlı şanlı anayasa taslaklarında tırnak içinde korunduğu ve kollandığı, belki bir gün sokağa dahi çıkmaması için üzerine tırnak içinde titrendiği, belki bir gün üçer beşer bir erkeğin himayesine sunulacağı bir ülke düzeni. Yargının gün be gün kuşatıldığı, her gün buna ilişkin yeni ve orijinal yöntemlerin geliştirildiği, kendi yargıç ve savcı orduları yaratılmaya çalışılırken her türlü fütursuzluğun sergilendiği, belki bir gün Mısır'daki örnekte olduğu gibi kadın yargıçların mesleğini icra edemeyeceği bir düzenin özlendiği bir ülke düzeni. Suç mahallerinin bile artık değiştiği, erkeklerin artık gizli saklı odalarda değil, kadınları rahatça ve aleni, seyre açık biçimde dövüp öldürebildikleri, yollar ve meydanların yadırganmadığı bir ülke düzeni. Kocaman dikkat çekici otomobilleri, süslü bedevi yatak örtüsü görünümündeki gösterişli giysileri, parlak mücevherleriyle türbanlı rol modellerin doldurduğu alışveriş merkezleri merkezli bir ülke düzeni. Temel yasalara ilişkin önceki dönemlerdeki gerekçelerde çağdaşlığa, laik hukuk sistemine ve bağımsızlığa yapılan vurgunun bugün artık Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği açılımları ve entegrasyonuna, yani bir biçimde bağımlılığa dönüştürüldüğü bir ülke düzeni.
Her gün kocasından dayak yiyen bir kadının, Allah'tan korkma, erkeğe el kalkmaz, annemden öyle gördüm, kitaptan da diyerek dayağın kaderi olduğu ve katlanması gerektiği fikrini kutsadığı, dövene elsiz, sövene dilsiz olmayı önerdiği bir ülke düzeni. Kara çarşafa sokulan her kadının, Gazi Mustafa Kemal'in yaktığı aydınlanma ateşini körelttiğine inanan ve karanlığı yırtmaya çalışanların artık adeta özür dilemeye zorlandığı bir ülke düzeni. Sadeliğin, olduğu gibi görünmenin, eğitimin, bilgi ve üretimin, emeğin küçük, küçümsenerek, abartının, pompalanmış boş bir özgüvenin ve kof bir şatafatın yüceltilip genç kadınlara model olarak dayatıldığı ve ne yazık ki çoğunlukla hiç sorgulanıp tartışılmadan kabul gördüğü bir ülke düzeni. Kız çocukların yirmi birinci yüzyılda hala kampanyalarla okula çağrılmak zorunda bırakıldığı bir ülke düzeni. Hukukun gürültülü kadın programlarının magazin malzemesine indirgenerek içeriksizleştirildiği ve gücünün köreltildiği bir ülke düzeniyle hep birlikte karşı karşıyayız. Bakın, bu hiçbirimizin hayal etmediği bir ülke düzeniydi. Benim çocukluğumda küçük kızlar büyüyüp ülkesine faydalı olmak, çağdaş uygarlığa bir adım daha yaklaşmak, annesinden bir adım daha ileri gitmek, üretmek, çalışıp kendi hayatını kurmak üzerine kurgulardı geleceğini. Şimdilerde olduğundan farklıydı sanki. Ancak bir de baktık ki böyle bir ülke düzeniyle karşı karşıya kalmışız. Ancak her şeye karşın ben şuna inanıyorum ki birilerinin sandığı gibi azınlık değiliz. Köşeye sıkışmış değiliz. Bugünlerde artık görmezden gelemeyeceğimiz biçimde Türk aydınlanma devrimiyle yargı üzerinden hesaplaşmayı göze alanlar, göze göz bir mücadeleyi de göze almak zorunda olduklarını artık görmeliler. Bizler, geleneksel iş bölümünün ve anneliğin yanı sıra ağır iş yüküyle olumsuz çalışma koşullarına karşın yargıç ve cumhuriyet savcısı olmanın onur ve sorumluluğu ile, emek yoğun yaşamıyla belki olanaksızı başaran, kuşaklar boyunca ülkesinin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine adalet dağıtmayı ülkümüz saymış, yüzü aydınlığa dönük ve cesur Türk kadın yargıç ve cumhuriyet savcılarıyız. Bu yoldaki bir hukuk mücadelesinin ayak seslerini artık duyurmaktayız. Bu konuda hukuk içinde mücadele etmekte de kararlıyız. Çünkü hukukun gittiği yer karanlık olamaz. Hukuk hep aydınlık için, adalet için, özgürlük için var olmuş ve olmaya da devam edecek. Bakınız sayın konuklar, kendi alanım için konuşabilirim. Bildiklerimi size anlatabilirim. Sizinle böyle özel bir günde özel şeyleri paylaşabilirim. Ben bir ceza yargıcıyım.
Ceza kürsüleri bir yargıç için mesleki açıdan çok tatmin edicidir. Mağduru korumak, adalete en azından yaklaşabilmek, onu somutlaştırmak bir sevdadır aslında. Tabii duruşma salonlarını gece uykunuza taşımazsanız eğer. Aslında yaşamın en zorlu, karanlık ve derin duyguları da duruşma salonlarında gezinir durur. Oradadır, uzansanız dokunacağınız dirilikte, bazen korkutucu bir vahşilikte oradadır yaşam, bazen de çok iç burkucudur. Ben ne yargıçlar tanırım, yargıladığı yoksul yetimin yırtık ayakkabılarına gözü takılmış, ayakkabı alıp isimsizce cezaevine göndermiş. Ve ne yargıçlar tanırım, köhne arşiv görünümlü adliye duruşma salonlarında çalışmaktan bırakın kadınlığını, anneliğini unutmuş, çocuklarıyla ortak bir hafıza dahi yaratamadan bir fincan kahve sohbetini yaşamından çalarak tüm yaşayamadıklarını da yanına alıp erkence, sessizce göçüp gitmiş. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum ve selam gönderiyorum buradan onlara. Anlatacaklarım bir kadın ceza yargıcının sıradan bir duruşma anıdır. Verdiğim isimlerin hepsi sahte, olaylar ise gerçektir. Anlatacaklarım yaşanmış ama isimsiz kalmış bir adliye tutanağıdır. Sayın Hülya e, hanımefendinin az önce işaret ettiği on beş yaşındaki kızların ne olması gerektiği fikri de belki, belki bu şekilde biraz daha e, ortaya çıkar. Uzak bir A şehrinden gelmişti, uzak köylerinden birinden. T şehrinin yakın köylerinden birine. Sattıklarında onu on beşini henüz doldurmamıştı. İlk yazın ilk günleriydi. Dedesiyle babası bir traktör römorkuyla getirip teslimatı yaptılar. Dedesine bir milyar, babasına altı yüz milyon vermiş, helalleşmişti damat çiftçi Mehmet. Damat altmış bir yaşındaydı. Üçü evli, öbürleri de kendini kurtarmış yetişkin beş çocuğu vardı. Hanım hasta, bakanım yok diye sızlanıp durdukça kahvede akıldaneleri çok oldu. A şehrinden gelenler çok ucuza gelirmiş dediler. Dediler, adamın aklını çeldiler. Jandarma tutanağından okudum. Neden aldın küçücük kızı dedim. Nasip kısmet hakim hanım. Getirip bıraktıkları gün hesabı ödeyip babasıyla dedesini yolculayıp namazımı kıldım. Doğrudur. O gün kızlığını ben bozdum. Üç kere ilişkiye girdim. İstemiyordu ama çok da zorlamadım. Kollarındaki morluklar mı? Vallahi billahi ben bastırıp morartmadım. Ailesi dövüp morartmıştır. Zaten hiç gelmek istememiş. Dediler ki en küçük kardeşi oğlan bebeğe de çok düşkünmüş.
O besler, yıkar, paklar, büyütürmüş. Evcilik oynar gibi oynarmış. Bebekten ayrılmamak için çok ağlamış. Kaçıp saklanmış. Bulup çıkartmışlar. Römorka attıkları gibi getirmişler. Morluklar benden değil onlardandır billahi. Zaten çok yabani bir kızdı. İnsan içine çıkmıyor, hiç normal davranmıyordu. Acaba konuşamıyor muydu, konuşmuyor muydu bilmiyorum. Ama Allah için verilen her işi görüyor, ses etmiyordu. Hanımı yıkıyor, yemeğini yediriyordu. Oturup uzaktaki dağlara bakıyordu. Bazen gülümser gibi oluyordu. Sonraki günlerde sabahları kalktığımızda ilkin bulamıyorduk. Çocuklarım, komşular hep birlik olup her yeri arıyorlardı. Köyün biraz uzağında çıplak ayakları çamurlara, dikenlere bata çıka onu getirdikleri yöne doğru koşarken bulup getiriyorduk eve. Önce gelmemek için direnirdi. Sonra kendini bırakırdı. Eve gelince bir süre sessiz sessiz ağlar, sonra işlerini görürdü. Akşamüstleri çiftten dönen traktörün römorkuna çıkar, oturur, birinin gelip onu geri götürmesini bekler. Geldiği yollara bakar bakar düşünür dururdu. Ne düşünürdü bilmem. Ne düşünürdü bunlar benim tahminlerim sayın konuklar. Çünkü tutanaklarda buna ilişkin veriler vardı. Son kucağıma aldığımda anam gene kızmıştı. Sakın bir daha emzirmeye kalkma. Senden hem süt gelmez hem de kardeş sütü içilmez demişti. Bebek kardeşim altı ayını daha yeni doldurmuştu. Kara saçları öyle çoktu ki gözlerinin içine girer, gözlerini yaşartırdı. Yumuk elleriyle gözlerini ovuşturur, sonra bana uzanıp burnumu kulaklarımı çekiştirirdi. Kocaman ağzını boynuma kollarıma yapıştırır, diş salyaları her yanımı ıslatırdı. Gece gündüz koynumda yatar, kokusu kokuma karışırdı. Ceviz ağacı, yaş ceviz taneleri gibi kokardı kardeşimin bebek teni. Koynumdan kayıp düştüğünü, öldüğünü görürdüm. Sık sık rüyalarıma girerdi. Ağlayarak uyandığımda süt kokulu hımır hımır soluğunu boynumda duyar, burnumu saçlarına gömerdim. Kesip koynumda sakladığım saçlarını bulduğunda anam, böyle bir sevgi kötüdür, iyi alamet değildir, fazlası zarardır derdi. Beni uzaklara sattıklarını öğrendiğimde çok ağladım. Kaçıp ağla saklandım ama buldular. Adli tutanaklardan. Daha geleli yirmi gün olmamıştı Hakime Hanım. Bir sabah ceviz ağacında sallanır bulduk. Oysa bir güzel geçinip giderdik. Yemeğini esirgemedik, lokmasını saymadık. Üst baş bile aldık. Niye böyle yaptı anlamadık hakimim. Otopsi raporu okundu. on beş yaşlarında kadın. yüz altmış santim boyunda, kırk beş kırk altı kilogram ağırlığında. Üzerinde penye bluz, basma etek, adli emanete alındı. Genital muayenesinde saat altı dokuz hizasında çentikler. Anal bölgede zorlanmaya bağlı kızarıklık. Boyunda ası izi. Sol kol iç bölgelerinde bastırmaya bağlı olduğu değerlendirilen morluklar.
İri kara gözler, esmer ipek yüzü ile göğüsteki noktalı kanamaları örten genç siyahı saçlar, ağır işlerden şişmiş, çatlamış, kalınlaşmış ana kuzusu eller, yaralı yırtık, yol iz bilmez çıplak ayaklar, parmaklar arasından kayıp rüzgarlara karışan bir tutam kara bebek saçı. Kesin ölüm nedeni, asfiksi. Hukukçular bilirler, havasız kalma, nefes alamama demektir. Evet, havasız kalmış, nefes alamamıştı işte. Böyle bir ülke düzeninde nefessiz kalmıştı. Onun gibilere artık temiz hava vermek, bir nefes vermek şart. Ben burada ülkemizi en temiz havayla dolduracak olanları görüyorum ve onları saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan Tarhan, <clears throat> yargıçların onurlu ve adil sesini önce dile getirdi.